Selamün aleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarına şöyle kucak dolusu selamlar. Şöyle kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Değerli dostlarım, değerli takipçilerim, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Evet, sizler de biliyorsunuz ki geçen günlerde çiçeklerini topladığım menekşelerim bu şekilde tekrar gene çiçeğe geldi arkadaşlar. Benim bu güzel kızlarım verdiğim kürler ve bakımların sayesinde bu şekilde her tarafı gene bütün hepsi tomurcukta ve çiçekte arkadaşlar. Şöyle göstereyim, annesinin güzel kızı. Ben bunları dinlendireyim diye çiçeklerini topluyorum. Bunlar çiçek açıyor arkadaşlar. Ben ne yapayım? Ben bu güzellere ne yapayım? Siz söyleyin. Annesinin fıstık kızları. Evet, bugün menekşe yapraktan nasıl üretilir, nasıl çoğaltılır ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Bugünlerde ben Instagram'dan bu şekilde yorumlar çok alıyorum, sorular çok alıyorum. Bizim ektiğimiz yapraklar olmuyor diye çok sorular alıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın saklama kutusuna ben bu şekilde menekşelerimi nasıl ürettim ve hepsi bebek verdi. Bakın bu güzelliklerimi görüyor musunuz? İçinde özel türü de var, normali de var arkadaşlar. Şöyle geçenlerde sizlerle birlikte ektiğim yapraklarımı hepsi bebek verdi arkadaşlar. Annesinin fıstık kızı. Hele şu güzelliğime bir bakın arkadaşlar. Şu güzelliğimi sizlere bir göstereceğim. Şöyle sol elimi almaya çalışacağım. Hele şunun güzelliğine bir bakın. Bir yaprakta kaç tane kök var arkadaşlar. Bir yaprakta kaç tane bebek var. Bunlar hiç sevilmez mi? Bakın bu da özel tür. Bir yaprakta üç dört tane bebek var arkadaşlar. Bu da özel tür. Bunları hep birlikte geçen zamanlarda sizle birlikte ekmiştik arkadaşlar. Menekşemizin toprağı önemli. Şimdi konumuza geçelim. Lafı çok uzatmayalım. Sonra çok konuşuyorsun diye bana kızıyorlar. Aslında e, beni video sonuna kadar izleseler o bana kızanlar menekşeler ve çiçekler hakkında püf noktalar veriyorum. Çünkü hani menekşem tutmuyor, menekşem kuruyor e, ya da menekşem çiçek açmıyor dediklerinde muhakkak beni ya iyi dinlememişlerdir ya da e, sıkıldık deyip de çıkmışlardır. O yüzden arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın şimdi birazdan tekrar bebek menekşe ekeceğim. Ee, şöyle bakın, şöyle bir toprak hazırladım. Nemli, içi straforlu. Bakın toprağımın içine strafor karıştırdım. Bunu mutlaka unutmayalım arkadaşlar. Her çiçeğe yapalım. Özellikle menekşelere yapalım. Ne yapıyor bu arkadaşlar? Çiçeğimizin köküne hava aldırıyor. E, menekşelerin kökü hassas olduğu için daha çabuk e, kök salmasını sağlıyor ve daha çabuk büyümesini sağlıyor. Benim tüm çiçeklerimin içinde strafor, yani şu beyaz eşyadan çıkan köpük arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Evinize hani beyaz eşya alıyorsunuz ya, ondan çıkan köpüğü bu şekilde ufalayın, çiçeğin toprağına karıştırın arkadaşlar. Mutlaka benim her çiçeğimde var arkadaşlar. Çiçeğimin kökü bu sayede hava alıyor ve fazlası olduğu zaman o fazla suyu da arkadaşlar topraktan alıyor, çiçekten alıyor. Çiçeğimin kök çürümesini de önlüyor bu sayede.
Şimdi ben e, çiçeğimi direkt köksüz de ekiyorum arkadaşlar. Direkt, direkt dalından kırıyorum. O şekilde hemen toprağa ekiyorum. Hatta şimdi yapsak mı ki? Bir tane yapalım arkadaşlar. Şöyle bir arkadaşlar şöyle bir bıçak aldım yanıma. Bakayım şöyle bir tane beyaz çiçeğimden kestim. Hem tazelenmiş olur. Şöyle bakın bu şekilde kestim. Gördüğünüz gibi şöyle en başa arkadaşlar şöyle bakın en başa ekiyorum. Yatay bir şekilde. Menekşe suyu sevmiyor arkadaşlar. Ben yazın bile haftada iki kere anca suluyorum. Menekşe suyu sevmiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bakın şöyle e, şurası kısa bir kaba koydum ki daha çabuk kök salsın diye. Bunu köksüz bu şekilde ektim. Aynı şekilde şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Suda köklendirdiğim fakat biraz geç oldu ama inşallah tutarlar arkadaşlar. Ee, yani biraz fırsatım olmadı, zamanım yoktu. Bu aralar örgülerle çok meşgulüm. O yüzden biraz şöyle şey ettik. Bakın bunları suda köklendirdim. Şöyle koyayım kenara. Bunlar özel tür arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suda köklendirdim. Hatta şöyle bir bıçak yardımıyla, bir elimde telefon tuttuğum için bir bıçak yardımıyla şöyle toprağa eşeliyorum. Bu özel türümü buraya koyuyorum arkadaşlar. Hiç streçle falan kapatmayacağım arkadaşlar. Çünkü zaten hava sıcak. Streçle kapatmamıza gerek yok. Şöyle çok hafif bastıracağım. Çünkü menekşenin kökleri nazik arkadaşlar. Sakın ha sakın bastırmayın. Bu şekilde suda köklendirip de benim gibi de ekebilirsiniz. Ve ben bunu toprağa kurudukça sulayacağım arkadaşlar. Zaten sizlerle de paylaşırım. Toprağa kurudukça sulayacağım ben bu güzel kızımı. Köklü bir şekilde ektiğim için arkadaşlar bu bir aya kalmaz yaprak verir, bebek verir. Bu köklü ektiklerim. Şu köklü köksüz ektiğimde bu da iki ayı bulur arkadaşlar bebek vermesi. E, menekşeler dediğim gibi suyu sevmiyor, ceryanı sevmiyor. Yazın güneşi hiç sevmez. Ben yazın güneşe koymuyorum arkadaşlar ama kışın e, şöyle pencere önüne ya da pencereye yakın, kışın güneşi yakıcı olmadığı için kışın güneşini seviyor arkadaşlar. O yüzden kışın güneşe yakın bir yere koyabilirsiniz. Benim bu da özel tür. Bakın içinde bebek bile vermiş yazık benim bu güzel kızlarım. Ekilmedi arkadaşlar. Zamanım olmadı. Suda beklete beklete hatta çürüttüklerim bile olmuş. Şöyle hafif de bastırayım. Gördüğünüz gibi.
Şöyle çok az da sulayacağım. Zaten nemli bir toprağa ekmiştim arkadaşlar. Çok az bir şekilde sulayacağım. Şimdi ben bunu toprağa kurudukça su vereceğim arkadaşlar. Toprağa kurudukça. Menekşeler e, yazın bile çok sulanmayı sevmiyor. Eğer çok sularsanız menekşelerinizi kök çürümesi olur arkadaşlar. Menekşelerinize mutlaka sarımsak verin ve süt verin. Sütü ayda bir kere verin arkadaşlar. Ben e, on beş günde bir yoğunlaştırılmış sarımsak kürü veriyordum biliyorsunuz. iki aydır veriyorum. Şimdi bir ay ara vereceğim arkadaşlar. Bir ay sarımsaklı kür vermeyeceğim. Bir ay sonra tekrar vereceğim. Ha bu arada kürüm şişede bekliyor. Konsantre oluyor. Yani iyice yoğunlaşıyor. Şöyle bir ara vermek istiyorum. Toprağını dinlendirmek istiyorum. O yüzden sizlere bunu da söyleyeyim. Ee, bir ay sarımsaklı küre vermeyeceğim. Ara vereceğim. Toprağı dinlensin istiyorum arkadaşlar. Bir ay sonra tekrar geri başlayacağım. Hele şu güzel kızlarıma bir bakar mısınız? Annesinin fıstık kızı. Hele arkadaşlar şunun güzelliğine bir bakın. Ne zaman çiçek açacak çok merak ediyorum ben bu güzel kızımı. O yüzden hiç acele etmiyorum. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kür veriyorum ben bunlara, sarımsak veriyorum ya. Bakın bunlar artık anaçlı, anaç menekşe oldu. Bebeklikten çıktı. Bunlara verebilirim. Ama bunlara kür verilmez arkadaşlar. Yakar, çiçeklerimiz ölür. Ben bunları Ekim ayı gibi saksıya geçireceğim. Saksıya geçirdikten sonra şu şekilde anaç olursa ondan sonra kür vereceğim. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Ben tutar da şu güzel kızıma kür yaparsam bunu yakarım arkadaşlar. Daha bu bebek çünkü. Annesinin bebeği de küçük kızları bunlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapraktan menekşe üretiyorum. Ee, köksüz de ektim, köklü de ektim. Daha önceki ektiğim menekşelerim de bu şekilde arkadaşlar. Sadece sulamasına ve havasına dikkat edin. Ceryanı sevmiyor. Mesela kapıyı pencereyi açıp da eve estirdiğiniz zaman onu sevmiyor arkadaşlar. Ee, normal bir şekilde odanın bir yerinde güneş görmeyen serin bir ortamı çok seviyor arkadaşlar. Benim menekşelerim de o şekilde. Evet. Şöyle sizlere bugün menekşe nasıl üretilir, yaprağından nasıl ürettim ondan bahsettim arkadaşlar. Şu güzelliklerimle sizlere veda etmek istiyorum. Videomuza bir beğeni, bir yorum yapmayı unutmayın diyorum. Hepinize Konya'dan kucak dolusu selamlar. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Sorularınızı yorumlar bölümüne yazarsanız bizler de sevgiyle cevaplarız. Allah'a emanet olun sevgili dostlarım, değerli takipçilerim.